Selam oyuncu. Bugün e, arkadaşlar ben YouTube'da bir anket yapmıştım. Burada en en e, bir dahaki videoda video hangisi olsun diye. E, orada herkes Roblox'a oy vermiş. Hatta göstereyim. Arkadaşlar, Kurban Bayramınız mübarek olsun bu arada. E, burada Roblox'a oy vermiş her, her, herkes neredeyse. Bugün Roblox çekeceğiz. Roblox'ta Skibidi Toilet oyununda nasıl hemen gelişir? Bugün bunu anlatacağız. Arkadaşlar, oyunda gelişmek için önce zaten burada diyor açıklamada e, özel sunucularda oynanması önerilir diyor. Arkadaşlar, önce bir tane sunucu açıyorsunuz veya arkadaşınızın sunucusuna falan giriyorsunuz. Mesela ben burada önce kendi oyunum, kendi sunucuma gireceğim. Arkadaşlar, önce e, burada sunucuya girdikten sonra e, burada tabi ilk önce kameramanı seçeceksiniz. Ben çılgın moda girmişim yanlışlıkla. Neyse bakın. E, önce burada Skibidileri öldürerek arkadaşlar siz standart moda girin. E, ben yanlışlıkla bu moda girdim. Skibidileri öldürerek e, burada kill kasacaksınız. Sonra biraz geliştikten sonra şurada televizyon alacaksınız. Arkadaşlar, bunu aldıktan sonra iş çok kolaylaşıyor. Normalde bunlar ölürdü ben kullandığımda ama çılgın modda olduğum için ben ölmüyorlar ama. Arkadaşlar e, e, topluca öldürebiliyorsunuz televizyon adamı alınca. Normalde ölürdü bunlar ama ben standart moda giremedim. Sonra bayağı bir geliş, e, gelişiyorsunuz. Para falan geliyor size. Burada kutu açıyorsunuz. Çoklu evren makası falan istediğinizi açabilirsiniz. Ben böyle gelişmeye başladım. Arkadaşlar, ilk önce burada e, ne arkadaşlar gözükmüyor ama dur bakayım. Burada ben açtım bunu. Şu multiverse sistemi kamera, şu kamera titan kameraman çıktı. Ondan sonra bayağı bir geliştim. Size de çıkabilir. Tabi şanslıysanız. Ben, bana bayağı bir zor şekilde çıktı. E, bunu seç, bunu seçiyorsunuz. Bayağı bir gelişiyorsunuz. Sonra kutuları açıyorsunuz. Bazı sonra bayağı geliştikten sonra tekrar kutu açıyorsunuz. Ama aynı kutulardan değil. İsterseniz başka kutulardan da açabilirsiniz. E, mesela ben ondan sonra diğer kutulardan açtım. Burada mücver kutusundan daha da güçlü şeyler çıktı bana. Sonra daha da baya, bayağı fazla geliştim. Çok güçlü oldu. Sonra burada da e, Computerman çıktı. Bayağı bir geliştim. Sonra şu bilgisayardan çıktı. Şunu, ben şunu seçeyim. Bu çıktı.
Ondan sonra bayağı gelişiyorsunuz, gelişiyorsunuz, gelişiyorsunuz. Ondan sonra burada geliştiğinizde bayağı güçleneceksiniz. Bunları alacaksınız. En sonunda şunu aldıktan sonra işiniz kolaylaşacak. Herkesi öldüreceksiniz. Ondan sonra da e, daha oyun bitmiyor. Kutulardaki e, oyunu tamamen bitirmek için kutulardaki bütün karakterleri almanız gerekiyor. Ondan sonra e, nerede? Heh. Arkadaşlar burada da şey böyle şeyler var. E, bazı buralar hep değişiyor. Şu yıldızla alabiliyorsunuz. Buralardakini alacaksınız. Ondan sonra bütün silahları tamamlayacaksınız. Arkadaşlar bu arada titanlar silah kullanamıyor. Ondan sonra bütün her şeyi aldıktan sonra ayrıca bir de bu en önemlilerden biri. Lobiye gidiyorsunuz arkadaşlar. Burada hardcore da var. Hardcore modu da var. Şu yanda işte. Ondan sonra burada şu hardcore kırmızı, bu da bir tane yer işte. yüz K'nın üstündekiler gidebiliyor. Ben yüz K'nın üstünde olduğum için gidebiliyorum. Ee, arkadaşlar oyundaki başarımları, bütün başarımları da açmanız gerekiyor bu arada. Ondan sonra burada bayağı şeyler, yeni şeyler mi gelmiş lan buraya? Oy arkadaşlar ben fark etmedim. Şu ikisi yeni gelmiş. Ha bir de şu sus. Şu suslar yeni gelmiş. Güzelmiş. Neyse buradan sonra bunda, buradaki karakterleri açıyorsunuz. Buradaki karakterler bayağı bir zor. Bir sürü şeyler gerekiyor. Bir sürü bir sürü şey gerekiyor işte. Ondan sonra buradaki oyuna ne yeni şeyler gelmiş ya. Ben uzun zamandır girmedim. Arkadaşlar bir o, oyuna bir tane güncelleme gelmişti. Bir tane kutu bile e, daha fazla yazıyordu. Arkadaşlar ben daha fazlayı bulamadım. Demek ki diğer gelen şeyler buymuş. Bayağı güzele benziyor. Neyse ileride ben de bunları al alacağım. Bunlardan ben hiçbirini alamadım. Çok zor ama az kaldı. Şu Tree Orb nasıl alınıyor bilmiyorum. Tek o kadar. Başka bilgim yok. Arkadaşlar e, buradaki bütün hepsini aldıktan sonra çok kolay gelişiyorsunuz ve oyunu tamamen bitirebiliyorsunuz. Arkadaşlar böylece oyun bitiyor. Bu oyunu tamam tamamen bitirmiş oluyorsunuz. Arkadaşlar ben en başta abi bunlar nasıl bu kadar güçlü oluyor diyorum. Sonra bunu öğrendim ama kendim öğrendim. YouTube'dan hiçbir yerden görmedim. Ondan sonra gelişiyorsunuz. Bitiyor oyun. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. E, bu eğer bu oyunu oynamak istiyorsanız ve oynuyorsanız bu taktikleri uygulayın ve hemen gelişip oyunu bitire, bitirme imkanınız var. Ben bu taktikleri uyguladım. yüz yirmi bir yüz yetmiş bir bin kill oldu. Kilim oldu. Ondan sonra bayağı geliştim. Oyunu bitirmeme de çok az kaldı.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Ee, oyuncu arası görüşürüz. Bu taktikleri uygulamayı asla ama asla unutmayın. Görüşürüz.